Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle onuncu sınıf M E B kitabı sayfa yirmi ikideki soruları çözeceğiz. on yedinci sorumla başlıyorum. sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel. sıfır faktöriyel bire eşitti. sıfır faktöriyel bire eşittir, bir faktöriyel de bire eşit. Buradan cevabımız iki çıkıyor. B şıkkına geçiyorum. dokuz faktöriyel ve yedi faktöriyel var. dokuz faktöriyeli yedi faktöriyele kadar açıyorum. yedi faktöriyelde durdum ve ikisini sadeleştirdiğimde cevap yetmiş iki çıktı. C şıkkındayız. Bakın burada büyük olan dokuz. dokuzu yediye kadar açacağım. dört faktöriyel yerine dört, üç, iki, bir yazayım. yedi faktöriyel böyle dursun. dokuz, sekiz, yedi faktöriyel dedik durduk. yedi faktöriyeller birbirini götürdü. sekiz ile dört kere iki sekiz, bunlar birbirini götürdü. üç ile dokuzu sadeleştirdim. Yukarıda bir, aşağıda üç kaldı. Cevap bir bölü üç. Ç şıkkındayız. iki faktöriyel faktöriyelin tekrar faktöriyelini alıyoruz. İçeriden başlıyorum. iki faktöriyel iki demek. Sonra tekrar dışında bir faktöriyel var. O zaman da cevap yine iki çıkacak. D şıkkında beş, dört ve üç faktöriyeller var. Yine üç faktöriyele kadar hepsini açıyorum. beş, dört, üç faktöriyel dedim durdum. Eksi dört çarpı üç faktöriyel dedim durdum. Eksi üç faktöriyel. üç faktöriyel parantezinde yirmi eksi dört eksi birden şurada kalan sayıları yazıyorum. Hiçbir şey olmadığı zaman bir yazıyoruz. üç faktöriyel çarpı on altı, on beş. Burası da ne olur? üç, iki, bir çarpı on beşten. Bunları da çarptığımızda doksan cevabına ulaşırız. E şıkkındayım. beş faktöriyel ve altı faktöriyel var. Hepsini beş faktöriyele kadar, daha doğrusu altı faktöriyeli beşe kadar açtım ve durdum. beş faktöriyel parantezine aldığımızda bir artı altı bölü beş faktöriyelden buradan da cevabımız yedi çıkacak. F şıkkındayız. Burada dokuzları yediye kadar açıp duruyoruz. dokuz, sekiz, yedi faktöriyel dedim. Artı yedi faktöriyel bölü dokuz, sekiz, yedi faktöriyel eksi yedi faktöriyel. yedi faktöriyel ortak parantezini alırsak yetmiş iki artı, şuradan dokuz kere sekiz yetmiş iki artı, hiçbir şey kalmadığı zaman buradan bir yazdım. Yine yedi faktöriyel yetmiş iki eksi bir dedim. yedi faktöriyeller birbirini götürdü. yetmiş üç bölü yetmiş bir cevabına ulaştık.
G şıkkı. üç faktöriyelin tekrar faktöriyeli. Önce içeriden başlıyorum. üç faktöriyel üç, iki, birden altı demek. Sonra onun dışında bir daha faktöriyel var. Bölü aşağıda da beş faktöriyelimiz var. altıyı yine beşe kadar açtım, durdum. beş faktöriyeller birbirini götürdü. Cevap altı. G şıkkındayım. dokuz, sekiz ve yedi var. Hepsini yediye kadar açıp duruyorum. iki çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel artı dört çarpı yedi faktöriyel bölü dokuz, sekiz, yedi faktöriyel artı sekiz çarpı yedi faktöriyel dedik. yedi faktöriyel parantezine aldığımızda şuradan sekiz kere iki on altı artı dört bölü. Aşağıda yine yedi faktöriyel var. Şurası yetmiş iki artı sekiz. yedi faktöriyeller birbirini götürdü. yirmi bölü seksenden sadeleştirdiğimizde bir bölü dört cevabına ulaşırız. Neyli sorulara geçiyoruz. Bunlarda da aynı mantık. Büyük olan sayıyı küçük olana benzeterek sadeleştirme yapacağız. Şimdi n artı iki daha büyük. N artı ikiyi n artı bire benzeteceğim. N artı bir faktöriyel dedim, durdum yukarı kısımda. Bölü aşağıda n artı bir faktöriyel var. Bunlar birbirini götürdü. Cevap n artı iki oldu. I şıkkına geçiyorum. Şimdi burada n eksi bir ve n artı birler var. Ee, n eksi bire kadar hepsini yazıp duralım. N eksi bir en küçük sayı burada. Bu böylece dursun. N yerine n çarpı n eksi bir faktöriyel dedim. Bölü. Aşağıda n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel dedim. Durdum. Eksi. N faktöriyel yerine yine n çarpı n eksi bir faktöriyel dedik ve durduk. Şimdi ortak n eksi birler var hepsinde. Bunun parantezine aldığımızda n eksi bir faktöriyel parantezine aldığımızda burada bir, burada da n kaldı. bir artı n bölü. Aşağıda yine n eksi bir faktöriyel parantezine aldığımızda burada n artı bir çarpı n, burada da n sayımız kaldı. Hatta şöyle yapalım. Burada n çarpı n eksi bir parantezine alalım. Başına n de yazalım. O zaman burada sadece n artı bir kaldı. Eksi burada hiçbir şey kalmadığı için şurayı da bir yazdım. Şimdi n eksi bir faktöriyeller birbirini götürdü. Ee, yukarıda bir artı n'imiz kaldı. Aşağıda şurada bir n'imiz var. Buradan da birler birbirini götürdü. Buradan da bir n gelecek. O zaman ne oldu? bir artı n bölü n kare cevabına ulaştık. Şimdi e, İ şıkkındayız.
N, n artı iki, n artı bir. Burada da yine en küçük sayımız n. Hepsini n'ye kadar açacağım. Şu i şıkkını yapıyorum. N artı iki çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel dedim durdum. Eksi. N artı bir çarpı n faktöriyel dedik durduk. Bölü. N artı bir çarpı n faktöriyel dedik durduk. Eksi n faktöriyel. Gördüğünüz gibi hepsinde n faktöriyel var. Yukarıyı şöyle yapalım. Yukarıya baktığımızda n artı bir ve n faktöriyeller ortak olduğu için direkt n artı bir çarpı n faktöriyel parantezini alıyorum. Burada sadece n artı iki kaldı. Eksi, şuradaki eksiyi yazdım. Burada hiçbir şey kalmadığı için bir yazdım. Bölü. Aşağıda n faktöriyel parantezini aldığımda n artı bir ve şurada da eksi bir kaldı. N faktöriyeller birbirini götürdü. Ee, yukarıda şurada bir n artı bir var. Burası da n artı birdir. İki tane n artı bir olduğu için n artı birin karesi bölü. Şunlar da sadeleştiğinde n yazarız. N artı birin karesi bölü n cevabına ulaşırız. J şıkkındayız. Burada e, n eksi iki en küçük faktöriyel. O zaman hepsini n eksi ikiye kadar açıyorum. Şimdi buradan başlıyorum. N eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel dedim. Eksi n eksi iki faktöriyel bölü. Aşağıda n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel dedim. Artı n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel dedik. Hepsini n eksi iki faktöriyelde durduk. Her grupta n eksi iki faktöriyel ortak. Ee, yukarıyı n eksi iki faktöriyel parantezine aldığımda bu grupta birinci grupta n eksi bir kaldı şurası. Eksi şuradaki eksi. Burada hiçbir şey kalmadığı için bir yazdım. Bölü. Aşağıda bakın n eksi bir ile n eksi iki faktöriyeller ortak. O zaman n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel parantezine aldığımda birinci grupta hiçbir şey kalmadı. bir yazıyorum artı ikinci grupta sadece n kaldı. N eksi iki faktöriyeller birbirini götürdü. Ee, yukarısı n eksi iki oldu. Bölü. Burada da n eksi bir ve n artı bir olduğu için o da e, çarptığımızda n kare eksi bir olur. Evet, şimdi son şıkkımız, bu sorunun son şıkkı. Şöyle tam gözükmüyor, birazcık kaydıralım.
Evet, K şıkkındayız. N eksi bir, n eksi iki, en küçük ne var? N eksi iki. Hepsini n eksi ikiye kadar açıyorum. iki n eksi bir çarpı iki n eksi iki faktöriyel dedik, durduk. Şunun için yazdık. Artı, bunu aynen yazıyorum. iki n eksi iki faktöriyel dedim, bölü. Aşağıda da iki n çarpı iki n eksi bir çarpı iki n eksi iki faktöriyel dedim. Durdum, artı iki n artı bir, iki n, iki n eksi bir, iki n eksi iki dedim, durdum. Hepsini en küçük olan iki n eksi iki faktöriyele kadar yazıp durduk. Şimdi yukarıdaki tarafı iki n eksi iki, iki n eksi iki faktöriyel parantezine aldığımda burada iki n eksi bir kaldı şu. Artı şurada hiçbir şey kalmadığı için bir yazdık. Şunlar da birbirini götürdü. Alt kısımda ise alt kısımda ise e, hemen bakıyoruz neler ortak. Bakın iki n, iki n eksi bir, iki n eksi iki, iki n, iki n eksi bir, iki n eksi iki. Üçünün birden parantezini alabilirim. Üçü de ortak çünkü. iki n eksi bir, iki n eksi iki faktöriyel parantezini aldım. Kalanları yazıyorum. Bu grupta hiçbir şey kalmadığı için bir artı. Bu grupta da sadece iki n artı bir kaldı. Şimdi iki n eksi iki faktöriyelle buradaki iki n eksi iki faktöriyel gitti. Yukarıdaki iki n ile aşağıdaki iki n gitti. O zaman ne oldu? Yukarıda hiçbir şey kalmadı. bir yazıyorum. Aşağıda da e, neyimiz kaldı? Şurada bir iki n eksi birimiz kaldı. Burada da iki n artı iki kaldı. iki n artı iki. Böyle bırakabiliriz veya da şurayı tekrar iki parantezine alırsak eğer şu yukarıya yazıyorum. bir bölü iki n eksi bir çarpı iki parantezine alırsam burayı n artı bir şeklinde de bırakabiliriz. Evet. Şimdi on yedinci sorumuz bitti. Hemen on sekizinci soruya geçiyoruz. on sekizinci soruda da dört tane soru var. Yanlarındaki sütunda da cevaplar var. Bunları eşleştiriniz diyor cevaplarını bulup. Şimdi birinci soruyla başlıyorum. Ne var burada? N artı bir var. N artı biri n çarpı n eksi bir faktöriyele kadar yazdım durdum. N eksi bir faktöriyel çarpı yirmi. Şunlar birbirini götürdü. N ile n artı bir ardışık iki tane sayı çarpımı yirmi olduğuna göre beş kere dört yirmi. O zaman buradaki burası beş sayımız, n sayımız da dört sayımız. Çünkü bu daha büyük. Buna beş, buna dört verdim. Bize n'yi sorduğu için n'nin cevabı kaç olacak? dört olacak. O zaman hangi şıkla eşleştirdik? B şıkkıyla eşleştirmiş olduk. İkinci soruya bakıyorum. İkinci soruda Ee, şurayı n eksi ikiye benzetelim. N faktöriyeli n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel deyip durdum. N eksi iki faktöriyel dedim. Bunlar birbirini götürdü. Eksi. Şunu biraz fazla uzattım. Şurada eksimiz var. N artı bir çarpı n eksi bir e, n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir. Şunu bir daha yazmak istiyorum. Buraya çok sıkıştı. Devamını getiremeyeceğim. Biraz daha küçük yazalım. N faktöriyeli tekrar baştan alıyorum. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel dedim. Durdum. Aşağıda n eksi iki faktöriyelimiz vardı. Eksi n artı biri de n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel dedim. Durdum. Aşağıda n eksi bir faktöriyel vardı. Eşittir eksi on iki. Faktöriyelli olan terimler birbirini götürdü. Şimdi baktığım zaman şu iki grupta tekrar ne var ortak? N, N var. Ee, hatta şöyle yapayım. Bunu içeriye dağıtayım. N kare eksi n eksi. Bunu da içeriye dağıtalım. N kare eksi n. O da eşittir eksi on iki. N kareler birbirini götürdü. Eksi iki n eşittir eksi on ikiden n eşittir kaç çıkar? altı çıkar. O zaman ikinci soruda nereye gidiyormuş? C şıkkına. N buradan altı çıktı. Ee, üçüncü sorudayız. <clears throat> Üçüncü sorumuzda iki n artı iki ve iki n eksi bir var. Büyük olan iki n artı ikiyi iki n eksi bire kadar yazıp duracağım. iki n artı bir, iki n ve iki n eksi bir faktöriyel dedim durdum. Aşağıda iki n eksi bir faktöriyel var. Bunlar birbirini götürdü. Burada da ne var? yirmi dört n var. Şimdi bunların hepsi çarpım durumunda. Bakın şu yan yana olanlar da sadeleşir. iki ile yirmi dört ve n'ler de gider. Ve burada sadece on iki kalır. Şimdi cevap tekrar yazıyorum. iki n artı iki çarpı iki n artı bir kalanlar bunlar eşittir on iki. Sadeleştikten sonra kalanlar bunlar. Bunlar ardışık iki tane sayı. on iki üç ile dördün çarpımı. Küçük olan üç. Burada da küçük olan burası olduğu için üçü buraya, dördü buraya yazdım. Şimdi iki n artı iki buradaki denklemlerden herhangi birisini alıp yapabilirim. iki n artı iki dörde eşitse iki n ikiye eşit, n de kaç olacak? bir olacak. O zaman bu da nereye gidiyormuş? A şıkkına gidiyormuş. N'imizin cevabı bir. Sildim. Hemen diğer şıkka bakıyorum. Şöyle yapalım. Soruyu tam görelim.
N artı bir faktöriyel, n faktöriyel, n eksi bir faktöriyel var. Yine büyük olanı küçüğe benzetiyorum. Hepsinde aynı mantık. N artı bir, n, n eksi bir faktöriyel dedik durduk. Eksi iki çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel dedik durduk. elli altı çarpı n eksi bir faktöriyel dedik. Şimdi şu iki grubu n çarpı, bakın ortak n ve n eksi birler var. N çarpı n eksi bir faktöriyel parantezini alırsam burada n artı bir kaldı. Ee, burada da ikimiz kaldı. Eksi iki eşittir elli altı çarpı n eksi bir faktöriyel dedik. N eksi bir faktöriyeller birbirini götürdü. Ee, ve kalanları yukarıya yazıyorum. N'miz kaldı. Şurası n eksi bir eşittir elli altı. Şimdi elli altı yedi ile sekizin çarpımı. Burada küçük olan n eksi bir olduğu için yediyi buraya, sekizi buraya verdim. O zaman n'mizin cevabı ne olacak? sekiz olacak. Evet. O zaman bu da nereye gidiyor? Ç şıkkında sekiz var. Oraya gidiyor. Bakın şuraya gidiyor. Kaçıncı sorudayız? on dokuzuncu sorudayız. on dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Şimdi ödüller var. Birinci kişiye bir araba veriliyormuş. İkinci kişiye bir hafta tam pansiyon tatil. Üçüncü kişiye plazma T V. Dördüncü kişiye bin T L hediye çeki. Şimdi diyor ki bir süpermarketler zinciri kuruluşunun onuncu yıl dönümü nedeniyle müşterilerin çek-, müşterilerine çekilişle yukarıdaki tabloda verilen hediyeleri dağıtacaktır. Bu hediyelerin çekilişi, çekilişe katılmaya hak kazanan müşteriler arasından seçilen yirmi beş finaliste kaç farklı şekilde verilebileceğini bulunuz diyor. Şimdi dört tane hediyemiz var ve yirmi beş tane finalist var. E, bu direkt ne yapılır? Permütasyondan yirmi beş finalistimiz var. dört tane de hediyemiz olduğu için yirmi beşin dörtlü permütasyonundan buluruz. E, bu şekilde hediyeleri e, verebiliriz. E, bu da ne demek? yirmi beş çarpı yirmi dört çarpı yirmi üç çarpı yirmi iki demek. dört tane yirmi beşten geriye doğru sayı yazdık ve çarptığımızda sonucumuz şöyle bir rakam çıkıyor. üç yüz üç bin altı yüz farklı şekilde hediyeler verilebilir. yirminci sorudayız. altı farklı kitap bir rafa kaç farklı şekilde sıralanabilir? Hiçbir şart yok. altı kitap bir rafa altı faktöriyel şekilde sıralanır. altı faktöriyelde neye eşitti? yedi yüz yirmiye. Yani altı tane yerimiz var. altı tane de e, kitabımız var. Dolayısıyla altının altılı permütasyonu da altı faktöriyel demek. sekiz tablodan üçü yan yana kaç farklı şekilde asılabilir?
Yine permütasyon sekiz tane tablomuz var. üç tane, üçünü alacağız bu tablolardan ve yan yana sıraladığımızda kaç değişik şekilde asılır? sekizin üçlü permütasyonu, yani sekiz, yedi çarpı altıdan üç yüz otuz altı farklı şekilde sıralanır. yirmi birinci ve bu sayfadaki sonuncu sorumuz. Aşağıdaki soruları yaparak doğru veya da yanlış olduğunu yazınız diyor. Hemen bakıyoruz. Şimdi şu sorunun cevabı yedi faktöriyel bölü altı faktöriyeli biz nasıl yazıyorduk? yedi çarpı altı faktöriyel bölü altı faktöriyel şekilde yazıp cevabını yedi buluyorduk. Fakat burada yedi bölü altı yapmış. O zaman bu yanlış. B şıkkında altı faktöriyel bölü üç faktöriyeli altı, beş, dört, üç faktöriyel dedim ve durdum. Bunlar birbirini götürdü. Burası yirmi, burası da kaç çıktı? yüz yirmi çıktı. Fakat burada iki faktöriyel diyor. Yani ikiye eşit diyor. O zaman bu da yanlış. C şıkkı altı kişi bir bank üzerine yan yana altı faktöriyel farklı şekilde oturabilir. Evet. altı kişi var. Bu altı faktöriyel şekilde oturabiliyordu. Bu doğru. Makine sözcüğünün harflerle anlamlı ya da anlamsız altı harfli A ile biten beş faktöriyel harf dizilimi yazılabilir. Şimdi makinayı sonu A ile biten yerlerini değiştirerek kelimeler yazacağız. Kaç farklı şekilde? A'yı buraya sabitledik. Geri kalan harfleri yazıyorum. M var, K var, I var, N var, E var. Aynı harften hiç yok. Dolayısıyla beş tane farklı harf olduğu için beş faktöriyel şekilde A ile biten kelime yazılabilir. Dolayısıyla bu da doğru. Evet, sayfa yirmi ikideki sorularımız da bitti. yirmi üçüncü sorular, yirmi üçüncü sayfadaki soruları bir sonraki videomuzda cevaplayacağız. Görüşmek üzere.